Ümit Özdağ'ın yapay zeka ile oluşturulmuş yeni videosu yayınlandı.
Değerli yurttaşlarım, size Silivri'den yeni adı ile Marmara Ceza İnfaz Kurumu'nda kaldığım B kırk üç numaralı hücremden sesleniyorum. Bu hücrede altmış yedi günden bu yana Öcalan için rehin tutuluyorum. Cumhur İttifakı ile Öcalan arasında bir görüşme süreci yürüyor. Erdoğan ve Bahçeli bu süreç devam ederken benim Zafer Partisi'nin başında mitingler düzenlememi istemediler. Ve ben Erdoğan'a hakaret suçlaması ile gözaltına alındım. Ama iki ay önce gerçekleşen Kayseri olaylarını kışkırtmak suçlamasıyla İstanbul Başsavcılığı tarafından tutuklanma istemiyle mahkemeye sevk edildim ve tutuklandım. Ve şimdi düşman ceza hukuku uygulaması ile en üst cezayı alsam bile yatarı olmayan bir suç iddiasından dolayı bu altı adımda sonuna gelinen hücrede hapisim. Ancak siz benim suçsuz olduğumu, siyasi bir kararla tutuklandığımı biliyorsunuz. Ve sizin sevgi ve desteğiniz emin olun, Silivri'nin kalın duvarlarını delerek hücreme kadar ulaşıyor. Bu hücrede en güzel anları genç kardeşlerimin mektuplarını okurken yaşıyorum. Onların mektuplara dökülen gözyaşları ve satırlara dökülen sevgileri kalbimi ısıtıyor, bana güç veriyor. Sevgili genç kardeşlerim, dualarınız benim için güç kaynağı. Silivri cezaevinin hemen dışında Zafer Partili kardeşlerimin kurduğu ve karda, fırtınada, yağmurda boş bırakmadığı Zafer Otağı da benim için ayrı bir güç kaynağı. Zafer Otağı'nda baskılara, tacizlere direnenler oradan adeta kar fırtına bora sükun bulacak. Sana bölücüler, sana emperyalistler selam duracak mısralarını haykırıyorlar. Size ne kadar bir süre buradan seslenmek zorunda kalacağımı bilmiyorum ama bu ilk seslenişimi Zafer Büyük Türk milletinin olacaktır haykırışıyla bitirmek istiyorum.